Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Reeder Teknoloji, Aselsan, Gündoğdu Gıda, Marbl, Limak Çimento, Bulls Girişim hakkında dedikodu yapacağız. Diğer kağıtlara da arkadaşlar akşam saat onda canlı yayın var. Orada devam edeceğiz bakmaya. Bu kanalda her akşam saat onda canlı yayın var. Her akşam. E, panelimiz katıl üyelerine açık. Üye olmayanlar da izleyebiliyor yayını arkadaşlar. Dedikten sonra hemen şöyle e, ana grafiğimizde başlayalım. Borsa İstanbul yüz yetmiş iki puanlık bir tepki aldı. Yukarı yönlü dokuz bin altı yüz elli dokuz puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bayramdan sonra bir hikayemiz var demiştik. O da ayın on dokuzunda Merkez Bankası'ndan faiz indirimine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Bunu bir hafta önceden fiyatlamaya başlayabilir arkadaşlar. Buna nazaran bayram sonrasındaki hafta iyi geçebilir demiştik. Bugün iyi performans gösterdik. Bu arada ayın on dokuzunda e, sadece Merkez Bankamızın değil, İngiltere Merkez Bankası'nda faiz kararı açıklanacak. Onlar da kademeli olarak faiz indireceklerini söylediler. Bu da pozitif başka bir haber. Ayın on sekizinde bir gün öncesinde Fed'in faiz kararı var. Onlar pas geçebileceğini e, güçlü görülüyor. Nötr geçecektir o ama iki tane elimizde pozitif hikaye var. Birisi Merkez Bankamızın, biri de İngiltere Merkez Bankası'ndan faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor. dokuz bin beş yüz yetmiş yediyi yukarıya atabiliriz demiştik. Attık. Bundan sonraki süreçte dokuz bin yedi yüz elli altıyı gözetleyeceğiz. dokuz bin elli altı, dokuz bin yedi yüz elli altı bizim için önemli. Biliyorsunuz daha önce de dokuz bin kırktan yukarı yönlü güçlü bir rally havası gibi yukarı doğru sürüp kademeli olarak tekrar yeniden dökmüşlerdi. E, burayı kırabilecek miyiz? Bu benim için bir merak konusu diyebilirim. dokuz bin yedi yüz elli altıyı gözetleyeceğiz arkadaşlar. Oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız. Eğer ola ki e, aşağıdan çok yol kat ettik, dikey bir şekilde düzeltme hareketi gelirse dokuz bin beş yüz yetmiş yedi destek noktamız olarak aşağıda, e, dokuz bin yedi yüz elli altıda hedef noktamız olacak. Yani düzeltme hareketi gelse dahi arkadaşlar tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulabilir. Bizim için öncelikli olarak dokuz bin yedi yüz elli altıyı test etmek olacak e, hedefimiz arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımızdan Reeder'la başlayalım. Bugün taban yedi. Vurdular dibe doğru arkadaşlar. Reeder teknolojiyi şöyle baktığımızda tabanda satış emri var mı diye baktığımızda pek de tabanda satış emri görükmüyor açıkçası. Son hamlelerine baktığımızda tabanı bozup tekrar tabana dayanmış. Sonrasındaki tabanı bozup tekrar yeniden tabana dayanmış. Yani tabanda satış emri olarak çok fazla bir satış emri gözükmüyor. Buna nazaran tekrar buradan yukarı yönlü hareket alma ihtimali var yarın arkadaşlar. Güçlü bir şekilde tekrar yeniden toparlayabilir yukarı yönlü. Eğer toparlamazsa ne olur? Daha öncesinden gelmiş olduğu en dip noktamızı görüyorsunuz. on lira on sekiz kuruş. E, buraya e, sarkabilir belki. E, akabinde tekrar yeniden toparlayacaktır. Birçok kağıdı ben gözlemliyorum. Halka arz fiyatına yaklaşıyor. Fakat halka arz fiyatına inmiyor arkadaşlar.
E işte Kale Seramik falan örnek vermiştim. yirmi beş lira halka arz fiyatı vardı. yüz kırk dört liradan indi. yirmi yedi buçukları falan görüp oradan tekrar ufak ufak yukarı doğru toparlamaya başladı. Reeder Teknoloji dokuz lira otuz kuruş e, halka arz fiyatı var. Bu da halka arz fiyatına çok yaklaşmıştı. Tekrar bir miktar toparlasa da yine aşağı doğru e, kırdı. on bir lira on üç kuruşun üstüne çıkmak olacak yarınki hedef noktamız. E, ben yukarı tepki bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. Burada bir silkeleme hareketi geldiğini düşünüyorum. Aşağıda eğer devam ederse de on lira on sekiz kuruş destek noktamız var. Hedef noktamızda on bir lira on üç kuruş. Reeder Teknoloji bölünmeye gideceğini duyurdu. Fakat tarih vermedi. Herhangi bir tarih belirtmedi arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kağıt bölünmeye gidecek falan dese de Agrotek'te yaklaşık beş altı ay önce bölünmeye gideceğini duyurdu. S P K'dan onay aldığını duyurdu. Fakat o da tarih vermedi. Hala devam ediyor. E, bu da arkadaşlar S P K'ya başvuru yapmış. Onay aldı mı almadı mı e, veya bir tarih falan belirlemediği için şimdilik ben e, bir miktar daha böyle yukarı doğru tepki bulup ondan sonra bölünmeye gitmesi taraftarıyım. Yani en azından bir yirmi liraya doğru hareket alıp ondan sonra bölünse daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse, bugünkü e, şeyin de bir silkeleme hareketi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yarın tekrar yeniden yukarı tepki bulur diye tahmin ediyorum. on bir lira on üç kuruşu yukarı atmaya çalışacağız Reeder Teknoloji'de yarın arkadaşlar. Aşağıda destek noktamızda on lira on sekiz kuruş. Diğer kağıdımız Aselsan yüzde sıfır nokta yirmi iki oranında bir geri çekilme yaptı. yüz otuz dokuz lira iki kuruşla kapanışa gitti. yüz otuz dokuz lira yirmi kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Aselsan hedef olarak neyi işaret etmiştik? yüz kırk bir lirayı yoklamaya çalışacağız arkadaşlar demiştik. Yokladı arkadaşlar. Yukarı doğru bir iğne atıp tekrar yeniden ufaktan geri hareket aldı aşağı doğru. Yatay bir performans ile yükselen trend çizgisine doğru yanaşaraktan arkadaşlar yüz kırk bir lirayı bir kere daha yoklamaya çalışacağız ki yüz kırk bir yukarı kıracağını düşünüyorum ben bu hafta açıkçası, öyle söyleyeyim. Zirveye doğru yeniden hareket alabilir arkadaşlar yüz elli sekiz liraya doğru. Çünkü bir hayli e, dinlendi, bir hayli e, kar realizasyonu yapıldı burada. Görüyorsunuz yüz yirmi yedi liranın üstünde arkadaşlar yatay bir hareketlilik testere vardı. Bir kez yukarı doğru zirve yaptı. Onun haricindeki performanslara baktığımızda testere hareketliliğiyle yükselen trende doğru yol aldık arkadaşlar. E, şimdi bu kar realizasyonu diyebiliriz buna ve akabinde arkadaşlar tekrar yüz kırk bir lirayı yukarıya atabilir isek, ki çok yakınız arkadaşlar, yüz kırk bir lirayı yukarı atabilir isek zirveye gözümüzü çevireceğiz. Zirve tazelemesini izleyeceğiz. Aselsan'ın elli yedi lirada iken demiştim bu kağıt iyi performans gösterebilir arkadaşlar diye. O günden bugüne yüz liranın üstünde bir performans gösterdi. E, şimdi de arkadaşlar ilerleyen süreçte iki yüz liraları test edebilir diye düşünüyorum Aselsan için ben açıkçası. E, gerçekten yükselen trend çizgisini istikrarlı bir şekilde sürdürüyor. Arada derin e, ve e, dinlenme hareketi yapsa da hep yüzünü yukarı dönüp yükselen trendi takip etmeyi başarıyor arkadaşlar. Buna nazaran yüz kırk bir lirayı yukarı atmaya çalışacağız yarın Aselsan'da arkadaşlar. <clears throat> Bu arada Aselsan iki bin tane ek bina yapıp iki bin tane de yeni personel alacağını duyurmuştu. Bu da şirketimizin büyümeye gittiğini bize işaret ediyor arkadaşlar. Gündoğdu Gıda yüzde iki nokta elli altı oranında bir yükseliş performansı gösterdi. altmış lira ile kapanışa gitti. Gerçekten e, benim için sürprizdi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben aşağıdan alıp yukarıdan e, satıyordum. Testere yapıyordu kağıdımız. E, elli iki lira altmış kuruştan alıyordum. elli sekiz doksana çıktığında satıyordum. İki kez e, bunu tekrarladım. E, en son yine elli iki altmıştan almıştık. Yukarı çıktığında sattım ben arkadaşlar. E, tekrar aşağı doğru dönecek mi testere için diye beklerken yukarıya doğru hareket alıp altmış lira ile kapanışa gitti. Fakat bu henüz burayı kırmış olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü daha öncesinden de bir yukarı doğru taşma yapmıştı. Fakat tekrar aşağı doğru inip testere için elli iki altmışa sarkmıştı. Yarın bakacağız. Belki yukarı hareketini de sürdürebilir. Çünkü biliyorsunuz piyasa birazcık pozitif. Merkez Bankası'nın faiz indirim kararını fiyatlayacak gibi görülüyor piyasa. Buna nazaran, bu habere nazaran yukarıda kalabilirse, bu hikayeye nazaran yukarıda kalabilirse kalır. Aksi halde arkadaşlar elli iki altmışa doğru tekrar yeniden dökülürse ben bir kere daha oradan giriş yapmayı düşünebilirim yani açıkçası. Ee, yarınki hedef noktamız arkadaşlar öncelikli olarak elli sekiz lira doksan kuruşun üstündeki yerimizi sağlama almaya çalışacağız arkadaşlar. Yani şu testere yaptığı bandın üstünde kalma mücadelesi göstereceğiz yarın Gündoğdu Gıda'da. Destek noktamız elli sekiz lira doksan kuruş. Bunun üstündeki yerimizi korumaya çalışacağız yarın. Diğer kağıdımız Marbl yüzde beş nokta doksan sekiz oranında bir yükseliş performansı gösterdi. on dört lira on sekiz kuruşla kapanışa gitti. Gerçekten iyi bir performanstı. Aslında daha iyi bir performans yapmıştı fakat e, tekrar satış yiyerek aşağı doğru geri çekildi arkadaşlar. Marbl'e baktığımızda şöyle bir ufaktan bir çanak hareketi oluşturacak gibi görülüyor arkadaşlar. Şöyle e, bir çanak çıkaracak gibi görülüyor. Akabinde bir kulp çıkarırsa daha güçlü bir hareketle yukarı tepki bulma ihtimali var Marbl'in. E, Marbl aslında kademeli olarak yukarı yönlü bir e, hareketliliği vardı. Bir yükselen hareketliliği vardı arkadaşlar. Bayrama yaklaştığımızda e, satış geldi ve muhtemel bir olasılıkla daha önce de konuşmuştuk. E, bayram tatili süresince dışarıya para çıkarıp faize para koyduklarını düşünüyorum ben buradaki gelen satışla birlikte arkadaşlar. Akabinde bayram bittikten sonra faizden parayı tekrar buraya taşıyıp yukarı hareket verebilirler arkadaşlar demiştik ki e, şimdilik yukarı yönlü bir hareketlilik var e, kağıdımızda arkadaşlar. Yarın on dört lira yirmi dokuz kuruşun üstüne çıkma çabası göstereceğiz ki çanak hareketini yukarı yönlü tamamlayabilelim. Yani on beş elliye doğru hareket almasını bekleyeceğiz kağıdımızın ama yarınki öncelikli hedefimiz on dört lira yirmi dokuz kuruşu bir kez daha zorlamak, bir kez daha kırmaya çalışacağız. <coughs> Diğer kağıdımız Limak Çimento yüzde bir nokta yirmi sekiz oranında bir yükseliş performansı. Biraz cılızdı ama yatırımcısını çok sevindirmiyor. Yatay bir testeresi vardı. Devam ettiriyor arkadaşlar. yirmi altı lira seksen kuruş ile kapanışa gitti. yirmi altı yirmi beş arasındaki fiyatlamalar benim için iyi aslında. Oralara çekilirse ben de tekrar yeniden giriş yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz iki kez ben burada e, kar alıp çıkmıştım. Tekrar yeniden giriş yapmayı düşünüyorum. Limak Çimento beğendiğim şirketlerden bir tanesi çünkü arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da uzun hareket daha kısa, daha kısa, daha kısa. Yani şurada testere yapıyor ama daralarak gidiyor uca doğru arkadaşlar. Hala o daralarak uca doğru hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Burada da arkadaşlar daha küçük bir hareket, daha küçük bir hareket diyerekten böyle yatay hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Limak Çimento en sonunda yataya geçtiğinde bir tarafa doğru patlayacak, ya yukarı ya aşağı arkadaşlar. Bu yatayı, e, testereyi bozacaktır yani. E, ümit edelim ki yukarı doğru zıplayalım. Çünkü aşağıda herhangi bir boşluk yok. Piyasaya da baktığımızda beklenti olarak hikaye var değil mi? Merkez Bankası'nın faiz indirme hikayesi var. Buna nazaran yukarı tepki bulma ihtimali daha yüksek görülüyor kağıdımızın. yirmi altı kırk destek noktamız, yirmi yedi lira elli altı kuruşu yoklamaya çalışacağız Limak Anadolu Çimento'da. İlerleyen süreçte iyi yerlere geleceğini düşünüyorum bu şirketin. Çünkü biliyorsunuz e, hükümetin yapmış olduğu e, yol, e, köprü projelerinde falan e, Limak Holding genelde yer alıyor ki bu da Limak Holding'in bir parçası olduğu üzere arkadaşlar bu şirketimizde bu tarz işlerden nemalanacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen süreçte iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi. yirmi altı lira kırk kuruş aşağıda destek noktamız, yirmi yedi elli altıyı gözetleyeceğiz arkadaşlar. Hedef noktası olarak Limak Anadolu Çimento'da. Diğer kağıdımız Bulls Girişim yüzde sıfır nokta yirmi bir oranında bir performans gösterdi. Cılız bir performans, yirmi sekiz lira seksen kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Yatay gitti diyebiliriz Bulls Girişim için. Hedef olarak yirmi sekiz lira yetmiş iki kuruşun üstünde kalmaya çalışacağız demiştik arkadaşlar. Üstünde kalmayı başardı. Tam hemen bir üfürük üstünde kapattık arkadaşlar. Bugün bu çizgiyi görüyorsunuz. Yatay hareketlilikle günü sürdürdü ve bu çizginin üstünde kapatmayı başardı kağıdımız. Bundan sonraki süreçte yukarı tepki bulması beklenir kağıdımızın. Çünkü arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru döküldüğümüzde otuz bir lira otuz altı kuruş testere bandının üst noktasıydı ve buradan dökülürse kendimizi tekrar yeniden yirmi yedi seviyelerinde bulabiliriz. Çünkü testere bandına giriyor. Testere bandına otuz bir otuz altının altına inerse testere bandına girdiği üzere aşağı testere yapmaya gidebilir arkadaşlar demiştik ki aşağı doğru geldi. E, dip noktasını yokladıktan sonra tekrar yeniden otuz bir otuz altıya doğru tepki bulması beklenir kağıdımızın arkadaşlar. Şimdilik yirmi sekiz yetmiş ikinin hemen bir üfürük üstünde kapattığı üzere buradan destek bulup otuz lira on sekiz kuruşa doğru tepki bulmasını bekleyeceğiz kağıdımızın arkadaşlar. Yani beklentimiz sadece otuz lira on sekiz kuruş değil, otuz bir lira otuz altı kuruş olacak aslında bir yukarıki bant ama şimdilik öncelikli olarak otuz lira on sekiz kuruşa tepki bulmaya çalışacağız.
E, yirmi sekiz lira yetmiş iki kuruş destek noktamız. yirmi sekiz yetmiş iki destek noktamız. E, buradan destek bulup otuz lira on sekiz kuruşa doğru tepki bulmasını gözlemleyeceğiz Bulls girişimin arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayem. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. O zamana kadar kendine iyi bak.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.